Sevda, getir şu çayı artık. Nerede kaldın?
Tamam Yusuf, getiriyorum.
Allah'ım şu üstüme bak. Kahvedekileri rezil rüsva olacağım. Ah, yandım. Bu ne be?
Tamam, tamam Yusuf, tamam.
Yeter artık. Seni aldığım güne lanet olsun. Ne biçim karısın sen?
Tamam.
Artık yeter.
Yusuf!
Yeter artık. Yeter. Gel buraya. Gel. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel. Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun? Gel. Gel. Allah seni lanet olsun. Ne biçim karısın sen? Allah bin türlü belanı versin. Bir çayı bile getiremiyorsun. Ne biçim karısın? Sus. Sus.
Kızlar peki buna ne diyorsunuz? Ben artık bir şey bulamıyorum söyleyecek.
Ay inanmıyorum. Abi ben şu yeni modayı asla anlayamıyorum ya. Çok değişik şeyler çıkartıyorlar ama hiç giyebileceğim tarzda şeyler değil.
Aynen yani moda olur da bu kadar da değil yani. Baksana şu çok güzelmiş.
Ay ama Ayşenur ya. Yani sana tavsiyem çok yakışır sana.
Değil mi?
Eğer alırsan o ikisini de giyersen aşırı güzel durur.
Ay saçmalama Ayşenur, olur mu ya?
Evet evet.
Nasıl olmaz?
Olur canım.
Çok yakışır.
Bir de sen bize bir bakıp öyle yorum yapsan.
Bir gözüm sizde.
Ne güzel içimiz rahat etti. Baksana bu da aynı şey.
Aynen öyle. Çok güzel duruyor.
Hep aynı şeyden sıkıldım ya.
Ben de çok sıkıldım. Bir önce şöyle alışverişe gidip de kendimize az yere şöyle rahat rahat gezsek.
Aynen, aynen.
Kızlar bir ses duydunuz mu siz de?
Duydum, kapı çalıyor. Ayşe, hadi sen de sıra.
Haydi ya bu sefer
Ben asla kalkamam.
Ben en son açtım.
Zaten bu evde kapıları hep ben açıyorum.
Ya.
Sevda?
Kızım, ben bir şey yaptım.
Sevda gel, ne oldu? Kızlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Sevda.
Bu hal ne böyle?
Ben çok kötü bir şey yaptım. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın bir kere? Gel otur, ne yaptın?
Hayır. Dur sakin ol.
Ne var? Ne oldu?
Geç şöyle geç.
Geç.
Ben çok kötü bir şey yaptım.
Geç otur şuraya.
Otur.
Sevda ne oldu? Bu hali ne senin böyle?
Aa, bu ne? Ben çok kötü bir şey yaptım.
Kocam mı bir şey yaptı yine?
Kesin o. Kesin onun işi bu.
Sevda bir sakin olun.
Tamam. Bak hemen polisi arıyoruz, tamam mı?
Biz bir durun önce bir dinleyelim, sakin ol.
Hayır, polis olmaz.
Tamam.
Polis olmaz. Polis olmaz.
Tamam.
Polis, hayır.
Tamam. Sen sakinleş.
Polis, hayır.
Tamam, polis yok lan.
Tamam, polis yok.
Tamam sakinleş, gel bir su koyayım.
Ben bilmeyerek yaptım.
Sakin ol, tamam.
Bilmedim.
Tamam, bir şey yok.
Ben böyle olacağını bilmiyordum.
Tamam, senin suçun yok.
Hayır, bilmiyordum. Bilmiyordum.
Tamam, şimdi sakin ol. Tamam, siz de sakin olun.
Gerçekten bilmiyordum.
Tamam.
Tamam, gidip bakacağız.
Gerçekten bilmiyordum.
Kimse bilmiyor şu anda.
Sevda bir ne olduğunu sakin.
Gerçekten gerçekten.
Tamam, gidip bakacağız şimdi.
Hayır, öldü. Öldü o.
Tamam, sen de dur.
Hayır.
Hayır, öldü.
Hayır, biz bir şey yapmayalım Sevda, polisi arayalım, ne öldü?
Hayır, hayır
Hayır.
Öldü diyor.
Betül.
Polis olmaz.
Hayır, polis aramayın.
Bir şey yapamayız şu an.
Polis aramayın şu an.
Öldüğünden bahsediyor.
Polis olmayacak.
Arkadaşlar, tamam sakin olun.
Polis hayır. Polis hayır polis. Polis olmayacak.
Yok, polis yok, tamam.
Polis olmayacak.
Polis yok, polis yok, tamam.
Polis yok.
Sen de sakin ol, sen de çok telaşlısın.
Polis yok.
Sen de tamam.
Sevda, bu çok ciddi bir olay.
Yok polis yok.
Sakin ol, tamam.
Yok polis.
Şimdi biz gidip bakacağız, tamam mı?
Polis.
Sen burada dur.
Yok. Hayır.
Polis yok.
Ben senin yanındayım.
Polis Tamam, polis arıyorum.
Ya.
Sen ne saçmalıyorsun?
Ya saçmalama, bizim başımızda yakacak.
Ne polisi? Kız şu an ne halde görmüyor musun?
Öldüğünden bahsediyorsun. Kocası ölmüş.
Sevda, Nilgün. Kızı iyice telaşlandırıyorsun, farkında değil
Nilgün'ü nereye gitti?
Sakin ol.
misin?
Çok kötü ama durumu çok kötü, görmüyor musun?
Nilgün nereye gitti?
Sakin ol bak. Şu an o sakin olmazsak iyice telaşlanacak. Kendine bir gel. Tamam.
Bilmiyorum, çok kötü oldum ben.
Tamam.
Hayır, hayır, polis yok, polis, hayır, polis yok, yok, polis, polis yok.
Bak şimdi polis yok. Polis yok şu an. Tamam, polis yok. Bak seni anlıyoruz, tamam mı? Şu an polis yok. Burada 4 kişiyiz, korkma, tamam mı? Gidip bakacağız. Bir şey oldu mu göreceğiz, tamam mı? Hiçbir şey olmadı. Sakin ol.
Bir şey olmadı değil mi? Bir şey olmadı, olmadı bir şey.
Evet, olmadı. Tamam.
Olduysa bizim
Kızlar beni dinleyin.
Bir şey olmadı.
başımızda yandı.
Betül bir sus artık.
Olmadı bir şey, bir şey değil mi?
Tamam.
Bir şey
Bir şey olmadı.
Betül yeter artık.
olmadı, olmadı.
Olmadı. Olmadı.
Görmüyor musun
Olmadı. Sen
Olmayacak
kızın halini
kendini
değil mi?
ya?
Polisi
korudun.
Görmüyor
aramamız lazım. Bu çok
Tamam.
musun kızın halini?
ciddi bir olay.
Hayır, polis, hayır polis, polis yok, polis, polis, polis yok, yok polis, polis yok, polis, polis yok, yok polis.
Kızlar, Betül artık şu polis lafını bırakabilir misin be? Polis yok, sen kendini korumaya çalıştın.
Evet, evet ben kendimi korudum, ben kendimi korudum.
Tamam, tamam. Evet, tamam.
Ben bunu yapmak zorundaydım, beni anlıyorsun değil mi?
Evet,
Beni anlıyorsun değil mi?
Yapabileceği hiçbir şey yoktu onun, tamam mı?
Lütfen beni anla.
Tamam Nilgün, sakin ol. Şimdi aşağı gidip bakıyoruz. Kimse bir şey söylemiyor. Polis lafı yok, tamam mı?
Değil mi? Polis, polis yok, polis,
Elif,
Yok, sakin ol.
polis yok.
ben senin yanında duracağım.
Sen onun yanında durma. Şu an sen onu daha çok telaşlandırıyorsun.
Gel buraya.
Aşağı gidiyoruz. Sakin ol.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim, ben de geleceğim. Hayır ben de geleceğim.
Tamam, tamam. Şimdi gidip bakacağız.
Ayşe ne yapacağım?
Bak, sessiz ol.
Ne yapacağım? Ayşe, Ayşe ben ne yapacağım?
Binada kimse duymasın.
Ben...
Sessiz ol.
Nilgün ağlama artık ya.
Görmüyor musun halini?
Kendine gel, bir bakacağız işte.
Gel. Tamam, sakin ol. Tamam.
Kızlar şu an kimseyi dinlemiyorum ve polisi arıyorum.
Hayır,
Betül bir
Şu an arıyorum.
hayır, hayır.
polis yok. Bence sessiz olun.
Polis, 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 polis yok.
Sessiz olun. Ben şimdi nabzına bakacağım.
Ne yapacağız biz şimdi?
Sessiz olun. Sessiz olun. Tamam, sakin ol. Kızlar nabzı atıyor. Yaşıyor. Yaşıyor. Tamam, korkmayın, yaşıyor. Yanındayız Elif. Sevda, tamam. Sevda yanındayız. Bak yaşıyor. Korkmana gerek yok, tamam mı? Yaşıyor kızlar, ölmemiş. Evet, sakin ol. Yaşıyor, evet.
Yaşıyor değil mi? Katil değilim ben.
Değilsin. Senin yanındayız.
Ben katil olmadım. Katil olmadım.
Hayır, hayır.
Ben yaşıyor, yaşıyor. Ben katil değilim.
Evet.
Değilim katil.
Hayır, katil değilsin, yaşıyor. Senin yanındayız.
Yaşıyor.
Tamam kızlar.
Yaşıyor.
Tamam, yaşıyor.
Yaşıyor.
Kötü bir şey yok.
Yaşıyor.
Tamam, korkmayın.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Tamam, hadi tamam.
Gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam. Korkma yanıma gel. Gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam.